Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bizden size selamlar, sevgiler, saygılar. Gece yağmur yağmış, ben de terlik giydim, hiç fark etmedim. Can dostlarım, kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim. Hepinizi de çok seviyorum. Eşim gelmiş. Saat 10-11 gibi falan. Salmış kuşları bir. Gördüğünüz gibi açar açmaz fırladılar. Hapishane kaçkınları gibi.
Kızım sen niye kalktın?
Onu kaldırma, kapat kapıyı ya. Yumurtanın üstünde yatmıyor mu?
Kalkarken atmaya başladı.
Evet. Onun şeyi varmış. Kakası varmış de. Babası o yüzden çıkmış. Yavrulardan ne alem? Kırmış mı yumurtayı? Bakayım.
Kokmuş.
Cılk olmuş.
Yok olmuş. O şeylerin, göçmenin, kuşların
Yani yavru oluşmamışmış daha. Ha?
yavru oluşmuş da ölmüş. Zaten çoktan çıkması gerekiyordu.
Evet, hafif dedin ya dün.
Şimdi iki yavru kaldı.
Ama yattılar üstünde, nasıl oldu da?
İki yavru kaldı, üç yumurta kaldı.
Kaç yavru kaldı?
İki yavru.
Biri daha mı öldü?
Ha, yabani yumurtlamış.
Biri daha mı öldü?
Dişi olan öldü.
Hangisi?
Dişi olan. Bak yabani yumurtlamış.
Dişi olan derken?
Yabani yumurtlamış.
Dişi olan derken?
Bayağı dişi olan.
O dünkü yavruların biri mi öldü?
Ha, küçük olan.
Hayda, bakmamışlar mı ona? Ben ne diyeyim size bilmiyorum ki. Niye bakmıyorsunuz yavrularınıza ya?
Bak bu aynı annesinin kopyası.
Oy maşallah kucum kucum kucum.
Erkek, bunun dişisi de çok güzel.
Evet, dişiler ölüyor, erkekler kalıyor. Dişiler çok nazik oluyor ya.
Bu kalanların ikisi de erkek.
Bence de.
Şuna bak maşallah kursağı. Olduğu gibi
Üçü bakıyor, tüh ya, üzüldüm.
saçmışlar.
İlk yavruları ya, acemiler sanırım. Hani normal insanlarda da ilk çocuğunda insan hani acemi olduğu için bir şey anlamaz, zorlanır, şey olur. Ama ikinci de acemiliği biraz daha gitmiş olur.
Olduğu gibi şey etmişler. Yemi boşaltmışlar kursağını. Şey.
Aynı kuşlar da öyle sanırım.
Miski dişi. Kursağı şeyden şişiren.
Öbürüne de bakaydı keşke ya. Tüh, üzüldüm ya.
Bakmadı bugün cebimde taşıdım.
Neyi?
Eve götürdüm, kaliferin üstünde durdurdum. Kaliferin üstünde öldü.
Eve getiriyordum.
Ya.
Vallahi buz gibi olmuştu yavru ya.
Bakmamışlar, yatmamışlar üstüne.
Hiç kusmamışlar.
Ya biz yavru şey...
Yatmamışlar da. Onlar zaten acemi.
O ilk yavrular zaten acemi oluyor illa ki. Yani biz insanlarda bile ölüyor.
Ama bunların da bak ilk yumurtası olacak şimdi köyden gelen dişinin.
İnşallah ondan şey yapar. Bak karga.
Bak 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 karga. Karga vuracak yavruya.
Az daha alıp gidecek yavruyu ya. Sen ne yapıyorsun?
Karga vuruyor zaten. Ya takip etmezsen
Sen ne yapıyorsun?
karga vurur.
Bak bak bak. Git.
Yani takip etmesen vurur.
Vallahi
Sabah üşüyorlardı bak, sabah hiç şeyler iyi değildi.
ya soğuk olunca keyifler olmuyor zaten.
Hı.
Üşüyorlar.
Şu dişi hiç uçamayacak mı ya?
Bak dün de ne nasıldı bugün nasıl? Dün hep tüy kabartıyorlardı.
Acayip oldu bu kuş ya. Bir günün içinde böyle olur mu bir kuş ya?
Ya onun tüylerini hepsini çeksen o korkudan oldu büyük bir ihtimal.
Korkudan değil Emine. Kuşun damarından.
Tamam damarında da Martı'nın vurduğu o değil mi?
Tamam o da.
Tamam işte
Beyaz da öyleydi. Öyle halen.
tamam annesi de öyle biliyorum da.
Ama kendini yere vurmuyor. O seferli.
Ama o yüksekten uçuyor, bu alçak uçuyor şey diyor. Olduğu yerde dönüyor.
Tırlak oldu şimdi. Eğer
Sen tırlak mı oldun kız?
uçurmasak hiç şey etmez. Göçmenin kuşların şeyi gitti.
O zaman alıp elinden tutup yukarı doğru atacağım.
Elde şey etmez.
Ama başka türlü kaldıramazsın onu.
<laughs> Yabani en sonu yumurtlamış. En sonu yumurtlamış.
Kızım baban sana tırlak oldu dedi kız. Çok sıka girmiş dedi. Tırlakta ne değilse babandan duyuyorum ben işte öyle.
Tırnak yerde yerde taklatana derler.
Ne bileyim ben ilk defa şey duyuyorum. Neyse biraz yiyin de ben sizi kaldıracağım.
Öyle derler.
Yarın da yağışlı büyük bir ihtimal hava.
Ha, köyden gelen.
Ama cuma cumartesi diyordu. Pazarda yağışlı mı bilmiyorum.
Köyden gelen. Çektim vallahi. YouTube'da çıkacak.
Neyi çekti?
Çektim.
Taklasını mı?
Ha, bacağımı kaldırdım çektim.
Çekti mi video?
YouTube'da çıkacak.
Ben de hesaptan bu sabah geldiğinde video çek. Sanıyorum benimle dalga geçiyor ya. <clears throat>
Kuşlar üşümekten yayılmıyor, elleri de emiyor.
Ama soğuk olunca biz bile üşüyoruz. Onların canı ne kanı ne ufacık minnacıklar.
Ulan iki tane daha erkek fazla olacak ya. Neyse. Sattıklarımın yerine onlara dişi alırım.
Evet.
Eğer şu siyah iyileşirse onların birisine siyah vururum.
Hı.
Onların damarı belli zaten.
Ama şu siyah da bak şu o da
Beyaz çıkacak, miski dişi çıkacak, kırganat erkek çıkacak, yabaninen.
bak şu siyah da dişi ama iki siyahlar dişi. Bak üç siyah da dişi.
Ha, bu dişi.
O dişi de şunlar da dişi ama bak.
Erkek o. O siyah da erkek.
Allah Allah. Onu ben dişi diye şey yapıyorum.
Arap'ın iki oğlu var, ikisi de erkek zaten. Biri yavruların babası, biri daha o siyah.
Siyahtan bir dişi alamadım ki.
Ya bir tripod alamadım ya.
O bekmez kanatlarını kesiyor mu Arap'ın yavrusuydu, o dişiydi, o da öldü. Benim burada dişiler ölüyor.
Evet dişiler
Bak sabah şehittiydim. Biraz şey yem attıydım, muhabbet yemi. Onu yiyorlar.
ama bak şeyde de öyle. Nedense dişi cinsler daha zayıf oluyorlar. Kadınlar da öyle. Erkeklerin gücüyle kadınların gücü aynı değil mesela. Kuşlarda da aynı öyle.
Evet.
Bizim muhabbetlerinde hep dişiler ölmedi mi? 10 tane şey öldü.
Evet.
Erkeklerden 2 tane öldüyse dişilerden 8 tanesi gitti.
Bak bunun içinde kraker var. Yine de şeymiş.
Neymiş?
Muhabbetlere takmaya telden takıyor ya.
Ha.
İçinde şey var.
Taş mı varmış?
He.
Allah Allah. Bakayım.
Bu yemek kumu.
Ben sana yemek kumu dedim zaten. Sen alt kumu diye almışsın.
Alt kumu da ben sana alt kumu dedim. O yemek kumu vermiş.
Tamam ama bunlara bak işine yaradı.
Bak.
Ha, onu şu taşı al da kumu at gene bunlara.
Bunu muhabbetlerin önüne vereceğiz yemeler için.
Ya bunlara at bunlara. Onlar yemiyorlar. Koydum ben, yemiyorlar.
Duydun mu?
Koydum yemiyorlar.
Bunlar yiyorlar şimdi.
Tamam sen birazını dök onlara, bunlar yiyor.
Sabah yemedilerdi, şimdi yiyorlar.
Şeyler, güvercinler yiyor da. Ben birazlarını altına koydum.
Zaten yavrulara kusacaklar şimdi.
Hı.
Elimle yedireyim dedim ama biraz yavruya. Ha.
Kendi yiyor bak, iyi maşallah. O da
<laughs> Yabani en son yumuşadı.
ağzını yerim kuzum, ye ye annem ye.
Şimdi tam kırma oldu şimdi.
Toplamış bugün maşallah biraz daha, gördün mü babası?
Siyah mı?
Evet.
Sabah kötüydü.
Yok maşallah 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 gıcım. Ano.
Yemiyor canım baksana.
Ağacını yerim ağacını. Öcük.
O tüyden ya. İşte Kaan'ın aldığı şeyden, vitaminden alsak var ya. Tüyden çıkmıyor, daha çabuk çıkartmıyor.
Ya sen evde bir gideceğim, bir gitmeyeceğim, bir gideceğim, bir gitmeyeceğim. Karar veremediğin için.
Mustafa da diyor da bir dahaki pazara gideceğim. Şeye. Halkalı'ya soracağım minibüslere.
Ben evdeki vitaminden alacaktım, sularını atacaktım. Vitamin sonuçta.
Halkalı'da kuş pazarı varmış diyeceğim, o nerede? Ha, şu bu dişinin kuyruklarını tamamen çekmem lazım.
Çek evet.
Bak yiyorlar muhabbet gibi.
Dövme bak.
Bak hala yavruyu doğuyor.
Hasta zaten.
Paşa vallahi havaya atarım seni.
Onu ben gözünün içine bakıyorum iyi olsun diye. Bak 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 paşa.
Yiyorlar.
Buranın ağası benim diyorsun ama olmaz.
Yiyorlar muhabbet. Muhabbet yemini yiyorlar.
Hani yemiyorlardı dün öyle dediydi.
Hava ne güzel oldu lan. Mustafa da soğuktu gelmek dedi ha.
<laughs> O güneşin karşısını görürse geldiler. Aydın abiyle Mustafa abi belki.
Şu dişi Köyden gelen şehit şeyin yavruyu da çıkarttım var ya. Bu kuş burada tekten olacak. Mustafa abi de bir de o kuştan şehit mi? O kuştan yavru almaya çalışacak.
Ya 2 saate yakın uçuyor ve zoruna indiriyoruz.
O da 5-6 tanesini çıkaracağım diyor.
Çok dağınık uçuyor.
21 tane kuşu var adamın.
Çok dağınık, çok geniş uçuyor.
Benim kuşa çok çok dedi azalttı kuşu.
Çok geniş uçuyor. Şşş deyince demin korktu ya mahsus. Şey yapıyor. Gene niye ayrılıyorsunuz? Bak kediler gelir karşıma.
Ona bak abi kardeş onlar.
Hı?
Beyazın ilk yavruları onlar ikisi. İkisinde de oyun yok. Erkek zaten uçmuyor. Dişi de yavrunun tek işte bugün öldü. Tek yavruya bakacak.
Tüh ya.
O da aynı zaten kendisi.
4 tane yavru gitti ya.
Hep de dişine gidiyor.
Evet.
Ne yapacağım? Ben de erkeğe satıp dişi alacağım yerine. Ha bu kırganat erkeğe neyi satarım ki? O duman erkek gidecek. Onları satacağım.
Sen onları beğenmiyorsun. Bak onlar güzel takla atacaklar.
Bak hala yavruyu doğuyor.
Dövmeyin diyorum kız.
Yem canavarı.
Hasta çocuk o.
O kuş bana lazım. Sen gidicisin.
Hasta. Kendine gelsin zaten zor yürüyor.
Salak sen gidicisin. O kalıcı o ara. Beyinsiz.
Yolunu zor yürüyor garibim zaten. Acık oraya da versene şu muhabbet kuşundan yeminde.
Ha bu ikisi kalıcı. O ala gidici.
Şşş, kovalama hasta diyoruz.
Ha bu yem canavarı gidici.
Bak hele. Bir rahat bırakın şu çocuğu ya.
Bakalım ikinci yumurta yatınca bu yumurtaya yatacak mı? Ama yumurtalarını kırabilirim de.
Bilmiyorum. İlk yumurtalar mı?
İlk yumurtalar da onlara yumurta çıkartmam ya yabani. Onlara yumurta mı çıkartmam? Taklacıyla postanın kırmasının şeyi mi yumurtası mı olur?
<laughs> Belki de olur, ne güzel olur.
Posta mı üreteyim?
Evet olur, niye olmasın?
Götler.
Daha değişik bir <laughs> değişik bir. Hem tablacı hem posta karışık.
Posta da olmaz. Onların yumurtalarını atarım.
O zaman onların yumurtasının altına bence şunların ilk yumurtalarını sür öyleyse. Köyden gelenlerin. Cık deme işte.
O şey, o dişi kadar bakamaz.
Emin misin?
O kırganat erkek bakamaz. O daha acemi yumurtala boşa gider.
Tamam bir tane yavru çıkarsınlar bakayım.
O yumurtalar döllendi şu anda. Köyden gelen dişi çok güzel yatıyor. Hemen bugün gitti geri yattı yemini suyunu içti. O dişi çok güzel.
Çok ürkekler ya.
Onu ileride belki Ali'nin verdiği erkeğine vurabilirim de onları.
Ya paşa sen ne yapıyorsun ya? Gelene gidene vuruyorsun. Bu da şunu şey yavruya da açık oraya koysana. Şeyden yanında.
Bu dişiyi belki ileride geri verdiği erkeğe geri vurabilirim de. Haydar'ın vurduğu gibi.
Hı.
Ama bunun üstüne dişi yok ki. Beyazda şey yok, ses yok.
Niye ya? Kızların da var ya sesi.
Erkek sesli yok. Bunlarda da yavrularında da ses yok. Erkek sesliydi gerçi de. Ama bu dişiyle vurursam geri o erkeğe acayip yavru verir buna. Çok sesli soluklu. Seferli. İkisini geri vurabilirim. Suya mı gidiyor? O duman erkeğine çıkartacağım ya.
Mustafa abi bana bir çift beyaz vereceğim dedi ya.
Tek yumurtayı da kırdılar ki.
Beyaz güvercin. Bak ben de giderim Halkalı pazarına.
Boşa beklemiyor.
Kuş pazarına. Şey yaparım. Beyaz kuş istiyor.
Ya Samet'le Cem'e de denk gelirsek en azından buradan götüreceklerimizi satalım oraya.
Evet. Cem kardeşim de Samet kardeşime de buradan selamlar olsun.
Abla geldiniz mi der. Şunları çıkartmam lazım Samet derim. Ya da Cem'e söylerim hangisine denk gelirsem. Bunları satmam lazım Cem derim. Ya da Samet derim. Onlar şeydiler çıkardılar. Abi kırkanat erkeğini, beyazı, yem canavarını, daha bu duman erkeğe, dişisini, beyazın 3 yavrusu kalsın. O kırkanat erkeğini çıkardı.
Bu videoda bu kadar dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar. Görüşmek üzere.
Yabani tek kalsın.
Hoşça kalın.